Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Yaman'ın polise verdiği ifadeyi buldu. Yaman verdiği ifadede Aziz'i öldürmediğini ama Seher'in katili olduğu için Aziz'in ölmeyi hak ettiğini söylemiş. Yaman nasıl olur da gerçekleri göremez? Yaman Aziz'e silah doğrulttuğunda Aziz ona her şeyi anlatmıştı. Aziz Yaman'dan Seher'in yaralandığını duyduğunda çok şaşırmış ve hatta Seher'in nasıl olduğunu, durumunu sormuştu. Aziz'in Yaman gelmeden önce yazdığı mektuba ne oldu? Yaman nasıl olur da Aziz'in ölümünden sonra İdris'ten bir kez olsun şüphe etmez? Aziz Yaman'a her şeyi yapan kişinin İdris olduğunu söylemişti. Ayrıca Aziz'in polis arkadaşı da İdris hakkındaki bazı gerçekleri biliyordu. Yaman bir an önce kendine gelmeli ve Seher'in ölümünü tekrar araştırmalı. İdris bir an önce hak ettiği cezayı çekmeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'ın odasına girip Yaman'ın silahını almak isteyecek. Hatta Nana Yaman'ı öldürmeyi bile hayal edecek. İdris Nana'dan Yaman hakkında bilgi toplayabilmesi için Yaman'ın ne yaptığını bilmesi gerektiğini söyleyecek. Nana İdris'i arayıp Yaman ile birlikte dışarı çıkacağını söyleyecek. İdris ise bir taşla iki kuş vurmanın hayalini kuracak. Yaman çatışma yaşandıktan sonra kendisine saldıran kişinin kim olduğunu araştırmak isteyecek. Yaman'ın tek ihtiyacı olan şey bu adamların İdris ile bir bağlantısı olması. İblis İdris gerçekten çok zekice davranıyor. Yaman'ı öldürmek için gönderdiği adamların kendisi ile bağı olmayan başka adamlardan seçtiği ortaya çıkacak. İdris gerçekten bir psikopat. Sonunun gelmesini ben sabırsızlıkla bekliyorum. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.